Tüm hukuk severlere selamlar. Sevgili arkadaşlar, önceki videoda Cumhurbaşkanı kararnamelerinin altyapısını, yani 5 unsurla yetki, şekil, sebep, konu, amaç çerçevesinde bir örneklerle analiz ettik. Artık sıra bizzat Cumhurbaşkanı kararnamesine gelecek. Madem Cumhurbaşkanı kararnamesi bir idari işlemse, o zaman biz bu kararnameyi 5 unsurla açıklayacağız, analiz edeceğiz. O zaman önce yetki. Herhalde en kolay açıklama bu kısım olacak. Neden? Çünkü anayasamıza göre kararname çıkarma yetkisi ancak kime aittir? Cumhurbaşkanı. Bu gibi ibareleri çok da basite, hafife almayın ha. Neden biliyor musunuz? Örnek. Cumhurbaşkanı yokluğunda Cumhurbaşkanı kim vekalet eder? Cumhurbaşkanı yardımcısı. Vekalette hangi yetkilere sahiptir? Tüm yetkilere. Ama bu değil. Çünkü kararname çıkarma yetkisi ancak Cumhurbaşkanı şahsına munhasırdır. Bu bir. Demek yetki olayını çözdük. Gelelim şekle. Önce yazılı olması gerekiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Biraz önce de gördüğünüz gibi bu ekranda çıktı. Bu genel şekil kuralıdır. Genel şekil kuralı ne demektir? Bütün idari işlemleri ayrı etmeden bireysel, düzenleyici, ne bileyim, bütün idari işlemlerde ortak şekil kuralı yazılı olmasıdır. Dikkat! Ortak şekil kuralı yazılı olmasıdır. O zaman Cumhurbaşkanı kararnamelerinde yazılı olması Cumhurbaşkanı kararnamesine özgü bir kural mı? Yok. Dolayısıyla ne diyeceğiz biz buna? Ortak bir, genel bir şekil kuralı. Fakat işlemden işleme bu şekil kuralı değişebilir mi? Değişebilir sevgili arkadaşlar. Burada bir antiparantez açıp bir vurgu yapmakta da yarar var. Kural olarak idari işlemler yazılı olur, sözlü olmaz. Yani konuşma ile işlem yapılmaz. Bunun tek istisnası aciliyet gereği kolluk. Ki deyince polis, jandarma gibi personel aklınıza geliyor. Onlar mecburen işlemleri sözlü de yaparlar. Hangi türden? Sevgili arkadaşlar, hırsız kaçıyorsa herhalde yazılı bir işlem yapmaz değil mi? İşte duracaksın, ben sana tebliğ edeceğim. Sonra tebliğden sonra sen kaçmayacaksın. O gibi durumda aciliyet gerekiyorsa kolluk sözlü işlem yapabilir. Hatta bir personel var ki işlemleri yazılı sözlü boş verin, el kol hareketiyle işlem yapar. Acaba o hangi personeldir? Bir düşünün bakalım. Tabii bunlar hepsi bu kuralımızın istisnasıdır. Trafik polisi. İşte düşünebiliyor musunuz? Böyle yapıyor değil mi? Dur demektir. Yani bu bir işlemdir arkadaşlar. Geç diyor. Nasıl? Ankara Kızılay'da kırmızı ışık var. Polis bana diyor geç. Şimdi bu işlem de açıkça çok da güvenmiyorum. Yani burada bana geç diyor. Yarın o kırmızıda fotoğraf çekilirse ben bunu nasıl ispatlayacağım? Bu da başka bir mesele. Hatta trafik polisi bir başka bir aletle işlem yapıyor. O aletin adı nedir? Düdük.
Yani düdük çaldığı zaman herhalde mutluluktan çalmıyor. O düdük bir nevi işlem sayılır. Bütün bunları bir kenara koyalım. Kural. Bütün idari işlemlerde ne gerekiyor? Yazılı olması gerekiyor. O zaman Cumhurbaşkanı kararnamesi de yazılı olmalıdır mı? Evet. Fakat Cumhurbaşkanı kararnamesinde özel bir şekil kuralı var. Nedir o? Resmi gazete yayımlanması. Dikkat! Bütün işlemler resmi gazetede yayımlanmak zorunda değil. Ama Cumhurbaşkanı kararnamesi resmi gazetede yayımlanmalı. Soru. Bir kararname sevgili arkadaşlar, resmi gazetede yayımlatmadan Cumhurbaşkanı onu yürürlüğe sokmuştur. Bu soru. Peki bu soruda sevgili arkadaşlar, bu kararname hukuka uygun mu aykırı mı? Cevap net olarak aykırıdır. Peki yetki. Sorun yok, Cumhurbaşkanı çıkarmış. Hangi unsurda aykırılık var? Şekil kuralında. Çünkü o kararname resmi gazetede yayınlatılmalı. Resmi gazete ne demektir? Hangi anlama geliyor? Aslında sevgili arkadaşlar, özellikle düzenleyici işlemlerdeki ülke çapında ise bir nevi 90 milyona duyurmak demektir. Bu mantıkla yani sürecin başlaması demektir. Ya da böyle bir ibare var ya, kanunu bilmemek mazeret sayılmaz. Kuralı bilmemek mazeret sayılmaz. Çünkü niye ben resmi gazetede yayınlattım? Hatta Osmanlı döneminde resmi gazete eskiye dönsek ya da bütün krallıklarda ne vardı? Davul vardı. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. O duyduk duymadık demeyin aslında nedir bu? Bilmemek mazeret sayılmaz. Duyduk ve duymadık demeyin. Yani bu ne demektir? Duymak zorundasınız. O yüzden sevgili arkadaşlar, Cumhurbaşkanı kararnamesi şekil kuralı açıkladım. Gelelim sebebe. Sebebin durumu nedir? Gerekçe. Bakınız, bu Cumhurbaşkanlığı özgü bir şey değil. Her işlemin bir gerekçesi olacaktır. Neden? Neden oluyor? Mesela Cumhurbaşkanı kararname sayı 1. Gerekçesi nedir? 2017 anayasa değişikliğinden sonra yeni kurumlar kuruldu. Onların görevleri, başkanların ataması buna dair bir şey. Demek gerekçe de bu oldu. Gelelim konusuna. Bir şeye dikkat edin sevgili arkadaşlar. Konu iki açıdan bakabilirsiniz. Bir çerçeve, iki sonuç. Yani Cumhurbaşkanı kararnamesi asla kanunun dışına çıkamaz. Çerçevesi bu. O zaman bir soru. CBK ile kanun çelişiyor. Yani bunun konusu ayrı bir şeydir. Mesela diyor yapılabilir. Bu ne diyor? Yapılamaz diyor. Çelişti mi? Anayasamız ne diyor?
Bu yok hükmündedir. Esas budur. Konu budur. Sonuç da aynı mantıkla analiz edeceksiniz. Ve gelelim amaca. Sevgili arkadaşlar, amaç çok kolay olmalı sizin için. Niye? Bir önceki videoda ben dedim amaç kamu yararıdır. Üç durumdan biri varsa kamu yararı bitmiştir. O da yetki saptırması demektir. Kin düşmanlık, kişisel çıkar ve ideolojik ve taraflı davranma. O zaman kamu yararı şöyle düşünün. İdare kararname çıkarır. İdare yönetmelik çıkarır. İdare arabası hız yapana ceza keser. Suç işleyen memuru ihraç eder. Peki idare bütün bunları yaparken neyi güder? Kamu yararı. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Anne babaların bu meşhur bir sözü vardır. Çocukken size demişler, hatta dayak yediğiniz zaman bile biz senin iyiliğiniz için yapıyoruz bunu. Senin iyiliğin için yaptığımız şey aslında idare çapında kamu yararı demektir. Yani diyor bu dayağı yedin ya, oh be ne güzel. Bu dayak yedikten sonra sen bu işin işte ne kadar yanlış olduğunu anladın ve gelecekte senin işine yarayacaktır. Şimdi bu mantıkla idareye de biz sevgili arkadaşlar eğer bir nevi 90 milyonun anne babası düşünsek bize ne yapıyorsa nedir arkadaşlar? Kamu yararıdır. Kamu yararı. Ha, ihraç edilen bir memur kamu yararı değil ama çünkü o mağdur oldu. Ama toplumun genelinin yararı olacak mı? Evet. Sevgili arkadaşlar, ben size kararname bu şekilde açıkladım. Evet, bakayım başka ne var? Bu başlık aslında anayasa videosunda vardı ama bir daha gözden geçirelim. Zararı yoktur. Aslında dikkat edin, ben burada iki tane Cumhurbaşkanı kararnamesi. Burada <clears throat> olağan kararname, bu tarafta da olağanüstü. Size aynen anayasa dersinde olduğu gibi karşılaştıracağım. Hangi açılardan? Yetkili makam, konu açısından, sebep unsuru açısından, resmi gazete, TBMM onayı, ondan sonra onay süresi ve Anayasa Mahkemesi denetimi gibi evet başlıklarla size sunmuş olacağım. O zaman gelin biz iki kararnameyi bir olağan dönemde mesela şu andaki gibi çıkan kararnameleri bir de o halde çıkan kararnameleri karşılaştıralım. Yetki çok kolay olacak. Neden kolay olacak biliyor musunuz? Çünkü her ikisinde de yetkili merci kimdir? Cumhurbaşkanı. Bu tamam. Konuya gelelim. En önemli konu, başlık budur. Değerli arkadaşlar şöyle düşünün. Cumhurbaşkanı kararnameleri kural olarak her konuda çıkabilir. İstisna.
Kişi haklarında olmaz. Siyasi haklarda olmaz. Bütçeyle ilgili de olmaz. Öncelikle bütçeyi bir kenara koyalım. Çünkü bütçe zaten kanun şeklinde çıktığı için doğal olarak ne şekilde değişmeli? Kanun. Peki kişi hakları da çıkamaz değil mi? Siyasi haklar da çıkamaz. O zaman hangi haklar alanında düzenleme yapılabilir? Sosyal ve ekonomik haklar. Buna dikkat edin sevgili arkadaşlar. Düzenleme yapabilir sosyal haklarda. Şimdi gelelim olağanüstü kararnamelere. Her konuda çıkabilir. Tek şart ne biliyor musunuz? 4 tane hakkımız vardı anayasa videosunda. 5 ya da 6. videoda vardır. O da sevgili arkadaşlar çekirdek haklardır. O zaman bu karşılaştırmadan sonra devam edelim. Sebep unsuru. Hiçbir sebebe gerek yok biliyor musunuz? Yani neye dayanarak Cumhurbaşkanı kararnamesi çıkacak? Yeter ki kanuna, anayasaya aykırı olmasın. Bu kadar. Halbuki orada ne sebep vardır? O hal olmadan o kararname çıkamaz efendim. Resmi gazete yayımı her ikisinde de var değil mi? Doğal. Yani devam edelim. TBMM onayına gerek yok. Yani bugün Cumhurbaşkanı bir kararname çıkarıyor ya. Bitti. Meclisin onay şartına gerek yok. Ama diğerinde vardır. Süre de doğal olarak işte bakınız onay yetkisi olmadığı için onay süresi de yok. Ve orada en geç 3 ay vurgusu var. Aynen kanun gibidir. Aynen kanun gibi ne demek? Anayasa Mahkemesi'nin denetimi var ama o tarafa bakalım. Orada denetim yoktur sevgili arkadaşlar. Son karşılaşma çok kolaydır. Uygulama yeri ve uygulama süresi. Kanun gibi ülke çapında ama OHAL kararnameler ancak OHAL yerinde. Değerli arkadaşlar, ben aslında size Cumhurbaşkanı kararnamelerini anayasa dersiyle pekiştirerek gayet detaylı bir biçimde açıkladım. Şimdi ne yapalım? Aynı heyecanla koşalım yönetmeliğe. Öncelikle bir açıklama yapayım. Yönetmelik anayasamızın 124. maddesinde öngörülmüştür. Peki o zaman bakalım. Evet, vay be. Teşekkür ederim. Sağ ol, beni düşündüğün için. Esra abi sen olmasan var ya. Evet, teşekkürler. Şimdi sevgili ve değerli arkadaşlar, yönetmelik anayasada öngörülmüş. Hangisi aslında bu? Değerli arkadaşlar, böyle bir adi yönetmelik ne demek? Ben buna sıradan da yazdım. Yani ne demek biliyor musun? Hiç bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren anayasada olan budur. Peki akla ilk soru nedir biliyor musunuz? Acaba anayasa herkese yönetmelik çıkarma yetkisi vermiş mi?
Anayasa eğer bu kadar önem verdiyse bu yönetmeliğe, demek herkese de çıkarma yetkisi vermemiştir. En başta onu söyleyeyim. Bizim konumuz olmadığı için herkes çıkarabilir. Yani evlendikten sonra karı koca ilişkisi, çocuk evlat ilişkisi götürün yönetmelik çıkar. Kime ne? O bizi ilgilendirmez. Ne bileyim mesela bir dernek, şirket yönetmelik çıkar. O bizim konumuz değil. Bizim konumuz bu yönetmeliktir. Bakalım anayasamız bu yönetmeliklere dair nelerden bahsetmiş? Anayasada öngörülmüştü dedim. Bakalım. O da öngörülmemiş. Şimdi bakınız anayasanın 124. maddesine dikkat edin. Yönetmelik çıkarma yetkisi. 1. Cumhurbaşkanı. 2. Bakanlıklar. Diğer KTK'lar. KTK ne demektir? Kamu tüzel kişileri. Ya da diğer adı nedir? Yerel ve hizmet yerinden yönetimler. Gelin burayı bir analiz edelim. Acaba anayasa ne demiştir? Ne demek istemiş? Kimler çıkarabilir cümlesinin altında, satır arasında ne var? Bakınız, şimdi çıkacak karşımıza. Bizde iki tür tüzel kişilik vardı değil mi? Bir devlet tüzel kişiliği, iki yerinden yönetim. Devlet tüzel kişiliği adına kime izin vermişti? Parmağıma bakın. İki kişiye. Bir, değerli arkadaşlar kime? Cumhurbaşkanlığı. İki, bakanlıklara. Bunlar devlet adına çıkarabilir. Devlet dışında kim çıkarabilir? Yerinden yönetim. Yani kim? Hizmet yerinden yönetimler. İkincisi kim? Yerel yönetimler. O zaman sonuca gelelim mi? Sonuç ne diyor biliyor musunuz? Sonuç diyor ki eğer bir kuruluşun kamu tüzel kişiliği varsa izin veriyorum yönetmelik çıkarabilir, yoksa çıkaramaz. Peki o tüzel kişiliklerden biri devlet mi? Evet. Orada da sadece iki kişiye izin veriyorum çıkarsın. İki kişi dedim, iki makam. Bir cumhurbaşkanı, iki bakanlıklar. Dışında kimse devlet adına yönetmelik çıkarma yetkisi yok. O zaman ilde devleti temsil eden vali yönetmelik çıkarma yetkisi var mı? Hayır. Çünkü anayasamız ne demiş? Devlet adına Cumhurbaşkanlığı, bakanlıklar. Onu bir kenara koyduk mu? Çok güzel. Şimdi gelelim sorumuza. O zaman eğer bir kuruluşun kamu tüzel kişiliği varsa yönetmelik çıkarabilir mi? Tabii ki çıkarabilir. Peki kamu tüzel kişiliği varsa herhalde budur değil mi? Ya yerel yönetimdir ya da hizmet yerinden yönetimdir. Sevgili arkadaşlar, evet idare hukuku notumuz nerede? Burada değil mi? Şimdi idare hukuku notunun son sayfasında Kamu tüzel kişilikler listesi var. Ona dikkat edin. O kuruluşlar çıkarabilir, o liste dışında çıkaramaz. Bunu dikkate alın. Anlaşıldı mı? O zaman yönetmelik çıkarabilir, çıkaramaz mantığı tüzel kişilik var mı yok mu? O mantıkla birebir aynıdır. O zaman Diyanet İşleri Başkanlığı 1982 Anayasası'na göre yönetmelik çıkarma yetkisi var mı? Hayır. Çünkü tüzel kişiliği yoktur. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yönetmelik çıkarma yetkisi var mı? Hayır. Çünkü niye? Emniyet Genel Müdürlüğü kime bağlıdır? İçişler Bakanlığı. O çıkaramaz. Ha bir de o kamu tüzel kişilikler çok fazla sorulanlar vardır. Devlet Su İşleri. Ben bilmiyorum bunu niye mesela çok sormuşlar. Çok da kritik bir kurum değildir. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü çıkarabilir. Karayolları Genel Müdürlüğü çıkarabilir. Orman Genel Müdürlüğü çıkarabilir. Çünkü bunlar hangilerdir? Bunlar tüzel kişili olanlardır. Peki bunları ben nereden biliyorum? Vay be. Yok, çok da vay be dememize gerek yok. Gideriz notun son sayfasına bakarız. Oradan da buluruz işte. Var mı yok mu? Çok da fazla bir liste yoktur. Peki bu açıklamaya dikkat ettiniz mi? Ben bu açıklamaya dayanarak şimdi yönetmeliği yine o 5 unsurla açıklığa kavuşturacağım. Yani yetki, şekil, sebep, konu, amaç. Fakat bir şeye dikkat edin. Burada bir vurgu da yaptım değil mi? Hangi yönetmelik? Uygulama. Yani ne demektir? 1982 Anayasasında öngörülen. Yoksa diğer yönetmelik bize ne, kim çıkarıyor, nasıl çıkarıyor, neden çıkarıyor, o hiç bizim konumuz bile değildir. O zaman anayasamızın 124. maddesine göre yönetmeliği yetki, şekil, sebep, konu, amaç 5 unsurla size sunalım arkadaşlar. Önce yetkiden başlayalım. Bakalım yetki ne diyor? Sürpriz olmayacak. Biraz önceki slayttaki şeyleri burada kutuda yer verdim. Devlet tüzel kişiliği adına bir cumhurbaşkanı, iki bakanlıklar. Bitti. Bunların dışında devlet adına yönetmelik çıkarma yetkisi yok. Devam edelim. Diğer kamu tüzel kişilikleri yerel yönetim ve hizmet yerinden yönetimler çıkarabilir. Örneğin köy çıkarabilir ama mahalle çıkaramaz. Köyün tüzel kişi var, mahallenin yok. Diyanet İşleri çıkaramaz ama Karayolları Genel Müdürlüğü çıkarabilir. Mesela bir tane de tuzak soru sorayım. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi yönetmelik çıkarabilir mi? Bir düşünün, ben de bir çayımı yudumlayayım. Cevap şunu demeniz lazım. Hayır. Neden? Çünkü fakültenin tüzel kişiliği yok ki.
O zaman dekanlık mı çıkarabilir, rektörlük mü? Cevap rektörlük. Yetkiyi çözdük. Şekilde de çok cazip konular var. Haberiniz olsun. Sınav için ilginç konular. Kural olarak burası sürpriz olmadı. Neden sürpriz olmadı? Bütün idari işlemlerde olduğu gibi yönetmelikte de şekil kuralı, genel şekil kuralı her işlemde olduğu gibi nedir? Yazılı olması. Bu tamam. Yani bu olağanüstü bir açıklama olmadı. Kararnamede yazılı olur, atamada yazılı olur ama gelin bu kısma. İstisnalar vardır. Eğer bir yönetmelik ülke çapında ise resmi gazete şartı var bir ve eğer bir yönetmelik mali konular içeriyorsa Sayıştay'ın görüşü alınmalı iki. O zaman sevgili arkadaşlar bu ikisini varsayalım. ÖSYM size sınavda isteyecek. Bununla bunu. O zaman ne yapmalı biliyor musunuz? Bu vurguyu yapmalı ki siz de bunu seçesiniz. Eğer Sayıştay'ı istiyorsa hangi vurguyu yapmalı? Mali yönetmelikleri. Eğer bu vurgular yoksa sadece ne gerekiyor? Her işlemde olduğu gibi sevgili arkadaşlar yazılı olması yeterlidir. Mali yönetmelikler ne demektir? Önce ona dair ben bilgi vereyim. Mesela bir soru soracağım. Zannedersem en kolay soru olacak. Bir bakanlık düşünün. Hemen hemen çıkarttığı bütün yönetmelikler, bütün demeyeyim de birçok yönetmeliği mali konular içeriyor. Acaba o hangi bakanlık olabilir? Bu Hazine ve Maliye Bakanı olabilir mi? Fakat mesele o değil. Başka konudan da örnek vereyim. Mesela şöyle bir örnek vereyim. A Üniversitesi rektörlüğü işte fakültelerde topluluk kurulmasına karar veriyor. Öğrenci toplulukları oluyor ya. Ve o topluluklara rektörlük bütçesinden belli bir para ayrı edilecek. Ve o topluluklarda o bütçe para ayrılması da yönetmelikte belirtmiş. Şimdi soru. O rektörlüğün çıkarttığı yönetmelikler mali konuları içeriyor mu? O zaman o yönetmelik önce kimin görüşünden geçmeli? Sayıştay'ın. Hocam Sayıştay uygun görmedi. Dedi ki çok gereksiz harcıyorsunuz. Ne gerek var? Buna rağmen çıkarılabilir mi? Tabii sadece görüştür. Ama ben o rektörlüğün yerine olsam çıkarmam. Neden biliyor musunuz? Sayıştay görüşünde olumsuz bakmış ya. Sonra mali yılın bitişinde gelecek oraya ve tidik tidik orayı tarayacaktır. Ve o zaman da bayağı sıkıntı olacak. Evet, Sayıştay'ın görüşü bağlayıcı olsaydı o zaman böyle demeliydik. Yönetmelik çıkarma yetkisi bir bunların, iki Sayıştay'ın. Sayıştay yetkili değil ki. Sayıştay'ın görüşünden geçmeli. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ve gelelim ülke çapındaki yönetmeliklere.
Ben size bir tür yönetmelik örneği vereceğim ki asla ülke çapında yayınlanmaz. Bu çok da tuhaf bir illüzyonist yaklaşım değil. Nedir biliyor musunuz? Yerel yönetimlerin yönetmelikleri ülke çapında yayınlanır. Mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi. Bunlar yönetmelik çıkarabiliyor değil mi? Çünkü tüzel kişilikler var. Bunlar yerel yönetim değil mi? Bunlar ülke çapında mı? Değil. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Demek yönetmeliklerde de biz yazılı olması yeterli. Fakat eğer ülke çapında bir yönetmelik varsa muhakkak resmi gazetede yayınlatılmalı ve eğer mali konular içeren bir yönetmelik varsa Sayıştay'ın görüşünden geçmeli. Ama Sayıştay'ın görüşü de bağlayıcı değil. Zaten biz ne diyoruz? Şeklen Sayıştay hangi kutuda yer alıyor? Burada mı, burada mı? Sayıştay burada değil mi? Yani Sayıştay'dan geçmeli. Sebebe gelelim. Sebep hukuki dayanağıdır. Yani yönetmelik kanun kararname dışına çıkamaz. Onun dışında olamaz. Şöyle düşün, bir yönetmelik var ya, referans vermeli. Hangi sayılı kanuna istinaden, hangi sayılı kararname istinaden. Gelelim konusuna. Yine aynı mantıktır. Evet, aykırı olmayacak ve amaca gelelim. Amaç kamu yararı olmalı değil mi yönetmelikler? Peki eğer yönetmeliği çıkaran kurum neleri güdüyorsa kin ve düşmanlık, kişisel çıkar, ideolojik ve taraflı davranmayı düşünüyorsa olmadı. O yönetmelik hukuka aykırıdır. Şimdi 2 ve 3. videolarımızı dikkate alalım. Hukuka aykırı oldu değil mi? O zaman hukuka aykırı ise iptal istenilebilir mi? Hangi unsurdan iptal istenilecek? Buradan. Peki iptal ne demekti o videolara dayanarak? Geri almak değil mi? O yönetmelik hangi yükümlülükler bize getirmişse o yükümlülükler bizden alınacaktır sevgili arkadaşlar. Ben düzenleyici işlemler başlığı altında iki tane sevgili arkadaşlar işlemi açıkladım. Bir kararname, iki yönetmelik. Yine karşımıza ne çıktı? İdari teşkilat. Niye çıktı? Bu ara sıra böyle gereksiz çıkacak ve siz mecburen <laughs> sürekli bunu öğrenmiş olacaksınız. Evet, bir baktınız mesela 2-3 slaytta bir bu çıkıyor karşımıza. Niye? Çünkü önemlidir. Yok o kadar da değil de işin şakası bir tarafa. İdari teşkilatı burada tekrar sizin karşınıza çıkarmaktan bir hedefim var. O nedir biliyor musunuz? Yönetmelik çıkarma yetkisini bir daha gözden geçirmek için. Hemen bir bakalım. Anayasamız yönetmelik çıkarma yetkisini bir buna vermiş, bir de buna. Burada sadece iki merciye yönetmelik çıkarma yetkisi vermiş. Bir Cumhurbaşkanlığı, İki bakanlıklar. Burada bunların hepsine yönetmelik çıkarma yetkisi vermiş. O zaman eğer bir kuruluş bu kategoride yer alabiliyorsa yönetmelik çıkaracaktır. Bu kategoride ise Cumhurbaşkanı değilse ve bakan değilse asla yönetmelik çıkarma yetkisi yoktur. Anlaşıldı mı? Şimdi bunu anladınız. Niye Diyanet çıkaramaz? Diyanet ne bakandır ne Cumhurbaşkanı. Diyanet zaten Cumhurbaşkanı'na bağlıdır. Şimdi anladınız niye Emniyet Genel Müdürlüğü çıkaramaz? Emniyet Genel Müdürlüğü bakan değil ki. Emniyet Genel Müdürlüğü kime bağlıdır? İçişler Bakanlığı. Zannedersem bir soruyla karşılaşacağız. Evet. Gördüğünüz gibi çok fazla slide ilerlemedik ama 13. sorudayız. Soruya dikkat edin sevgili arkadaşlar. 1982 Anayasası vurgusuyla başlamış değil mi? 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi yönetmeliklerle ilgili yanlıştır? Kural olarak yönetmelikler Sayıştay'ın denetime tabi değildir. Bu doğrudur. Niye doğrudur biliyor musunuz? Kural demiş. Sadece mali yönetmelikler değil mi? O istisnadır. Yanlış arıyoruz. Yönetmeliklerde genel şekil kuralı yazılıdır. Bu da doğrudur. Genel şekil kuralı ne demektir? Bütün işlemlerde geçerlidir. Yönetmelikte de yazılı olması geçerlidir. Bu da doğru. Yani bunu doğru kabul ettik. Bunu da doğru. Bakalım C şıkkı ne diyor? Ancak ülke çapındaki yönetmelikler resmi gazetede yayımlanır. Bu doğru mu sizce? Doğru tabii ki. Devam edelim. Devlet tüzel kişiliği adına ilde vali yönetmelik çıkarabilir. Bu olmadı. Niye olmadı? Ben iki slaytta bu vurgu yaptım. Devlet adına bir cumhurbaşkanı çıkarabilir, iki bakanlıklar. Burada kime demiştir? Buna demiştir. Bunun yönetmelik çıkarma yetkisi yok. Ama E şıkkına da bakalım niye doğru olduğunu. Yerel yönetim nerede yönetmelik çıkarabilir? Bu da doğru sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi biz ne yaptık? Aslında düzenleyici işlemler başlığı altında iki konu inceledik. Enine boyuna masaya yatırdık. Bir Cumhurbaşkanı kararnamesi, iki yönetmelik. Bundan sonra uğraşı alanımız ne olacaktır? Değerli arkadaşlar, bireysel işlemler olacak. Fakat ben artık bireysel işlem kullanmayacağım. Ne kullanacağım? İdari kararlar. Peki tanımı nedir bunun? O da budur işte.
Bakalım ne diyor? Belli kişi veya kişiler hakkında yapılan işlemlere bireysel işlem diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu da örneklerimizdir değil mi? Yani bunları işlemeyeceğim ama yanlış anlamayın. Çünkü değil 1, 10, 100, 1000, 2000, 3000 bir sürü biz bireysel işlem adı verebiliriz. Biz genel olarak bireysel işlemleri işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, çok cazip konular var. Sorulara gitgide daha da ağırlık vereceğiz sevgili arkadaşlar. O yüzden şu başlık bizim diğer videomuzda olacaktır. Bireysel işlemler ama hangi esasta? İdari kararlar esasında konularımız olacaktır sevgili arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. O zaman bir dinlenme mola zamanı gelmiştir. Ondan sonra biz diğer videolarla işte idare hukukunu işleyeceğiz. O zaman şimdilik hoşça kalın.